Herkese merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerleyim. Arkadaşlar, ünlü oyuncumuz olan Özge Yağız İçimizden Biri dizisinin çekimleri ve tanıtımında bazı sponsorlar tarafından çok beğenilmiş. Bildiğiniz gibi Özge Yağız Sol Yönüm dizisinden ayrıldıktan sonra hiçbir dizide rol almamış arkadaşlar. Sadece dergi çekimlerinde dergi yüzü olmuş. Şimdi gördüğünüz gibi Özge Yağız çok beğenilmiş ve onu reklamlarda görmek istiyorlar arkadaşlar. Fakat Özge Yağız hiçbir şey karar verememiş, hiçbir şey söylememiş arkadaşlar. Bildiğiniz gibi şu an çekimlerde Marmaris'te ve severek çok yoğun çalışıyorlar. Arkadaşlar, ilginç nasıl bir reklam olacak, sabırsızlıkla bekleyelim. Eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sağ olun, görüşürüz.